Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz 7. sınıf İngilizce 4. ünite konu anlatımı. Bu videomuzda bana değerli öğrencim Efecan da eşlik edecek. Efecan, kanalımıza hoş geldin. Hoş bulduk Ümit Can Hocan. İzlemediyseniz eğer 4. ünite kelimelerini animasyonlarla detaylı şekilde öğrenmiştik. Bu videomuza sağ üst köşedeki karttan erişebilirsiniz. Videoda ünitemizin dil bilgisi konusu olan should konusu ve de ünite ile ilgili püf noktalar üzerinde detaylı şekilde animasyonlarla duracağız. Hayvanların sınıflandırılmasıyla başlayalım arkadaşlar. Hayvanlar omurgalı ve omurgasız olarak sınıflandırılıyor biliyorsunuz. Bu ünitemizde gençler biraz da fen bilgisi de var. Vertebrates ne demek Efecan, biliyor musun? Dinliyorum, nedir? Vertebrates omurgalılar demek Efecan. Omurgalı canlıları, yani omurgalı hayvanları 5 gruba ayırıyoruz Efecan. Mammals, birds, reptiles, fish and frogs. Yani memeliler, kuşlar, sürüngenler, balıklar ve kurbağalar olarak omurgalı hayvanları 5 gruba ayırıyoruz. Omurgalıları bir de Efecan sıcakkanlı ve soğukkanlı şeklinde iki gruba da ayırıyoruz. Kitabımızda warm-blooded, cold-blooded ifadeleri geçiyor. Warm bak sıcak, ılık anlamına geliyordu hatırla hava durumundan. Cold soğuk demek zaten. Soğukkanlı canlılar, balıklar, sürüngenler ve kurbağalar ve semenderler diyebiliriz. Bu amfibiyanlar, Türkçe'de girmiş bu kelime, amphibians. Sıcakkanlı canlılar, kuşlar ve memeliler. Mammals and birds. Memelilere detaylı şekilde bir bakalım. Mammals.
Memeli hayvanlar karada, denizde, havada yaşarlar. Bir. Memelilerin çenelerinde dişleri vardır. Üç. Yavrularını sütle beslerler. Dört.
Şimdi mammals'ın özelliklerine bakalım memelilerin. They feed on milk when they are born. Onlar doğduklarında sütle beslenirler. Ben burada dığında, dığı zaman anlamında Efecan. Ne zaman demek değil, bak dikkat et buna. Ben onu ne zaman diyor diliyorum. Burada bağlaç anlamında, ne zaman değil. Onlar doğdukları zaman, onlar doğduklarında sütle beslenirler. They are warm-blooded vertebrates with hair. Onlar kıllı, sıcakkanlı omurgalılardır. Efecan burada hair var, bak görüyorsun değil mi? Hair saç demek değil mi Ümit Can Hocan? Efecan bunun saç anlamı da var, kıl anlamı da var hair'ın. Evet, memelilerin vücudu kılla kaplıdır ve sıcakkanlı canlılardır. They live mostly on land. Onlar çoğunlukla karada yaşar. On land, karada demek. Mostly çoğunlukla. Tabi bunların suda yaşayanları da var Efecan. Suda yaşayan, havada yaşayan memeliler var. Sana sorayım ben Efecan. Evet, havada yaşayan, yani uçan memeliyi soruyorum sana Efecan. Uçan memeli nedir Efecan? Detnen ne? Detnen. Batman mi diyorsun Efecan? Yaklaştın tabi.
Uçan memelilere bir örnek ver.
Uçan memeli.
Bat diyoruz. Bat ne demek? Efecan yarasa demek. Hani Batman Efecan bundan geliyor tabii ki. Batman. Ana Batman neneli değil ki. O kız değil ki. Efecan Batman tabii erkek. Erkek. Ama tabii memelilerin erkeği de var, dişisi de var Efecan. Yani Batman o zaten yani yarasa adam diye geçiyor Efecan. Yani memelinin erkeğinden o yani. Evet, yarasa uçan memelidir. Bu nedir? Seal Efecan. Seal ne? Fok demek. Bu nedir? Dolphin yani yunus. Whale balina Efecan. Evet, bunlar suda yaşayan bak 3 tane memeli var. Seal, dolphin and whale Efecan. Şimdi kuşlara bakalım. Birds. They have wings so they can fly. Onların kanatları var Efecan. Böylece onlar uçabiliyor. So Efecan ne demek biliyor musun? So çok demek değil mi? Çok anlamı da var Efecan. Fakat burada bağlaç anlamında böylece, bu yüzden, bu şekilde demek. Böylece. Çok anlamı da var. Mesela I'm so happy diyorlar. Ben çok mutluyum. Öyle de kullanılıyor. They lay eggs. Onlar yumurtlar. Onlar yumurtlayarak çoğalır Efecan. Lay egg yumurtlamak demek. Onlar Some of them like hens, penguins and ostriches can't fly. Onlardan tavuk, penguen ve deve kuşu gibi bazıları uçamıyor. Efecan buradaki like bak beğenmek, sevmek anlamında değil. Buradaki like gibi anlamında. Mesela what's the weather like? Hava nasıl, ne gibi? Böyle kullanıyorduk. Mesela birinci ünitede öğrenmiştik Efecan, hatırlıyor musun? What does he look like vardı. O ne demek hatırlıyor musun? O kişilik mi soruyordu? Hayır, what does he look like kişilik değil. Fiziksel görünüş soruyordu. What does he look like? O ne gibi görünüyor? Nasıl görünüyor? Bu şekilde çeviriyorduk. Burada gibi anlamında. Onlar diyor evet, tavuk, penguen ve deve kuşu gibi bazıları uçamıyor. Some bazıları demek. Evet, tavuklar, deve kuşları, kazlar, bazı ördekler. Yani bazıları uçuyor ördeklerin, bazıları uçamıyor Efecan. Ve penguenler bunlar uçamaz Efecan. Ve unutma yazılılarda çok çıkıyor. Penguenler kuş sınıfındadır bak. Penguen balık sınıfında, memeli sınıfında değildir. Çünkü bunlar yumurtluyor Efecan. They have feathers. Onların tüyleri vardır. Feather ne demek Efecan? Dada demek değil ne? Dada. Efecan baba demek değil. Feather tüy demek. Father baba demek. Father bak bunda E harfi var burada. E harfiyle başlıyor bak. A ile değil. Feathers diye okuyoruz bunu. Onların tüyleri vardır. Şimdi sürüngenlere bakıyoruz Efecan. Reptile sürüngen demek. Scales or bony plates cover their bodies. Onların vücutlarını pullar ya da kemiksi böyle tabakalar onların vücudunu kaplar diyor. Cover kaplamak, örtmek demek. Yani onların vücudu Efecan pullarla kaplı.
They lay egg. Onlar yumurtlar. Yumurtlayarak çoğalır bunlar da kuşlar gibi. Cold blooded. Onlar evet sürüngenler. Bunlar kuşlar gibi sıcakkanlı değil Efecan. Bunlar soğukkanlı. Sürüngen örnekleri Efecan. Crocodile, timsah diyebiliriz. Snake, lizard, kertenkele. Sonrasında turtle, kaplumbağa, dinosaur. Evet, bu da çıkabilir sınavda bak Efecan. Dinozorlar Efecan. Bak bunlar sürüngen sınıfındadır. Dinozorlar memeli değil bak, öğrenciler bunu da karıştırıyorlar. Efecan şimdi sınavlarda en çok sorulan hayvanların özelliklerine detaylı şekilde bakalım. Filler yine çok soruluyor bak sınavlarda, denemede, yazılıda çok sorulur bunlar. Elephants, they are the largest mammals on land. Onlar karadaki en büyük memelilerdir. Filler. Efecan, İngilizce bir sıfatın sonuna est geldiğinde en anlamı katıyor. Tallest en uzun mesela. Shortest en kısa. Biggest en büyük. Longest en uzun. Tallest en uzun boylu. Cheapest en ucuz gibi. Dikkat et. Er takısı gelince Efecan ne oluyordu hatırlıyor musun? Daha anlamı katıyordu galiba değil mi? Evet Efecan, shorter daha kısa. Taller daha uzun gibi. They have tusks, long trunk and large ears. Onların dişleri, uzun hortumu ve onların büyük kulakları var. Bak görüyor musun Efecan, kulağına bak ne kadar büyük, böyle yelpaze gibi, large ears. Bir de trunk diyoruz. Bak trunk hortumu, buna trunk diyoruz. Şu dişlerine tusks diyoruz Efecan, tusk. They are herbivores. Onlar Efecan otçuldur. Herbivore otçul demek. Carnivore etçil demekti. Etobur da diyebiliriz Efecan. Cheetahs. Evet, çitalara bakıyoruz Efecan. Benim en sevdiğim hayvanlardan birisi çita. Yine sınavlarda çok soruluyor bu özel bir hayvan olduğu için. Çünkü dünyanın Efecan evet neydi bu en hızlısı değil mi? Evet Efecan, dünyanın en hızlı hayvanı bu. They are the fastest animal. Bak fast hızlı, fastest en hızlı oluyor. Fastest animals. They can run up to 110 km per hour. Saatte 110 kilometre hızda koşabiliyor cheetah. They have black spots and a round small head. Onların siyah benekleri var ve küçük yuvarlak bir başı var. Round yuvarlak demek Efecan. They have very athletic body. Onların çok atletik bir vücudu var. Güçlü bacakları var da diyor. Strong legs diyebilir Efecan. Çitalarla ilgili başka bir bilgi. They are carnivores. Onlar etçildir. Not herbivore. Onlar etçil Efecan. They hunt deers and zebras. They have sharp teeth. Onlar geyikleri ve zebraları avlar. Onların keskin, sivri dişleri vardır. Sharp Efecan sivri, keskin demek. Ya buradaki çita nasıl bir çita ya? Orada ne şişmandı ya. Evet Efecan, bu şişman bir çita ya. Bu karantinada kalmış uzun süre biliyor musun? Böyle şişmanlamış, kilo almış. O yüzden yani böyle bu.
Giraffe, evet. Zürafa yine özel bir hayvan, çok soruluyor. They are the tallest animals in the world. Onlar dünyadaki en uzun boylu hayvanlar. Bak tall uzun, tallest en uzun. Taller dese daha uzun oluyordu. They have brown spots and a long neck. Onların kahverengi benekleri ve uzun bir boynu vardır. Neck boyun demek Efecan. Neck. They are herbivores. Onlar otçuldur, otoburdur. Şimdi deveye geldik Efecan. Camel. They can live in the desert. Onlar çöllerde yaşayabilirler. A camel can survive in the desert without water for one week. Bir deve bir hafta susuz çölde hayatta kalabilir. Survive hayatta kalmak demek Efecan. Can olduğunda ebilir abilir diye çeviriyoruz. Burada without var. Without with ifadesinin tersidir Efecan. Mesela with water su ile. Suyla, without water susuz demek. Bu sızsız susuz diye çevrilir. Meden madan şeklinde. They have humps on their backs. Onlar sırtlarında hörgüçlere sahiptir. Efecan bunların böyle burada tepede sırtlarının tepesinde hörgüçleri var. Yağ depoluyorlar. İşte aç ve susuz kaldıklarında o yağı kullanıyorlar. O şekilde çöllerde bir hafta hayatta kalabiliyorlar. Hump bak hörgüç demek. Şimdi kaplanlarla ilgili birkaç bilgiye bakacağız. Bu şekilde bir metin var kitabımızda Efecan. Bunu uzun uzun okumayacağım ben. Yeni nesil sorulardan ne tip sorular gelebilir bunu göstereceğim. Bu şekilde bak hayvanlarla ilgili bilgi verir. Daha sonra der ki işte metinde şunun hakkında bilgi yok. Yani hangisi hakkında bilgi yok? Yani fiziksel görünüşü hakkında mı bilgi yok? Ne yediğiyle alakalı mı? Nerede yaşadığıyla alakalı? Buna benzer sorabilir. Ya da hangi sorunun metinde bir yanıtı yoktur? Ya da metne göre şunu söyleyebiliriz şeklinde geliyor yeni nesil sorularda Efecan. Şimdi should konusuna geçtik. Ünitemizin dil bilgisi konusu bu Efecan. İngilizce'de birisine bir tavsiyede, öneride bulunurken Efecan should ifadesini kullanıyoruz. Mesela you should protect nature. Sen doğayı korumalısın. Türkçe'ye meli, malı, gerekli, lazım ya da yapsan iyi olur biçiminde çevirebilirsin Efecan. Sen doğayı korumalısın ya da senin doğayı koruman gerek. Doğayı koruman lazım. You should save water. Sen suyu tasarruf etmelisin. Tasarruflu kullanmalısın. Should ile tüm cümlelerde fiilin yalın halini kullanacağız Efecan. Should'dan sonra fiil hiçbir ek almayacak yani. Tüm olumlu olumsuz soruda. Olumlu cümle nasıl kurulur buna bakalım şimdi Efecan. Öznemizi yazdık. Yani herhangi bir zamir ya da herhangi bir isim olabilir burada. Ali, Veli, Ayşe, Fatma olabilir. Burada fiilimiz var. Fiilimizin yalın halini kullanıyoruz. Hiçbir ek getirmiyoruz demiştik Efecan. Buraya da ne yapacağız? Özne ile fiilin arasına should getiriyoruz Efecan. Bak çok kolay. I should do. Ben yapmalıyım. She should protect. O korumalı. Onun koruması gerekir. We should prevent. Biz engellemeliyiz şeklinde çevrilebilir. Şimdi örnek cümlelerle daha iyi anlayacağız. We should protect nature. Biz doğayı korumalıyız. Protect korumak demek.
We should protect endangered animals. Nesli tehlike altındaki hayvanları korumalıyız. Endangered nesli tehlike altında demek Efecan. We should save water. Suyu tasarruflu kullanmalıyız. Yani suyu tasarruf etmeliyiz. Save Efecan. Save'in kurtarmak anlamı da var. Kaydetmek anlamı da, tasarruf etmek anlamı da var. Biriktirmek anlamı. 4 tane anlamı var. You should stop smoking. Sigara içmeyi bırakmalısın. O zararlı. It's harmful. Olumsuz cümle nasıl yaparız Efecan? Yardımcı fiilimiz olan should yapısını should not ya da kısaca shouldn't şeklinde yazıyoruz ve cümle olumsuz olmuş oluyor. I shouldn't waste. Ben israf etmemeliyim. He shouldn't harm. O zarar vermemeli. We shouldn't cut. Kesmemeliyiz. Örnek cümlelerimize geçelim Efecan. Hadi bu cümleyi sen oku Efecan. We shouldn't waste water. Evet, suyu israf etmemeliyiz. We shouldn't waste water. Suyu israf etmemeliyiz. Waste israf etmek demek Efecan. We shouldn't damage natural habitats. Doğal yaşam alanlarına zarar vermemeliyiz. We shouldn't damage. Damage yerine harm kelimesini de kullanabilirim Efecan. Damage. We shouldn't throw rubbish on the ground. Yere çöp atmamalıyız. We shouldn't throw rubbish on the ground. On the ground yer. Rubbish çöp demek. We shouldn't cut down trees. Ağaçları kesmemeliyiz. Yani cut down kesip devirmek demek Efecan. Cut kesmek. We should plant more trees. Daha fazla ağaç dikmeliyiz. Soru cümlesi nasıl yaparız buna bakıyoruz Efecan. Soru cümlesi yaparken should ifadesini öznelerin sol tarafına yazıyoruz. Çok basit. Soru cümlesi haline getirmiş oluyoruz. Should we clean? Temizlemeli miyiz? Should they help? Onlar yardım etmeli mi? Şeyine çevirebilirsin. Şimdi örnek cümlelere bakalım. What should we do to protect wild animals? Vahşi hayvanları korumak için biz ne yapmalıyız? Bak, should ifadesi öznenin sol tarafına yazılmış. Soru cümlesi olduğu buradan da belli. To ifadesi var Efecan burada to. To burada için demek. Fiilden önce kullanılıyor, bu için anlamı katıyor. To protect. Korumak için. We should stop deforestation. Ormanların yok edilmesini durdurmalıyız, engellemeliyiz. Deforestation Efecan, ormanların yok edilmesi demek. Forest kelimesinden türemiş bu. What should we do to protect the habitats? Yaşam alanlarını korumak için, bak to için biz ne yapmalıyız? We shouldn't damage the habitats. Yaşam alanlarına zarar vermemeliyiz Efecan. Ne yapmalıyız? Ormanları yakmamalıyız, ağaçları kesmemeliyiz, ormanları kirletmemeliyiz. Böylece hayvanlar orada temiz, sağlıklı bir şekilde yaşarlar. Damage yerine harm kullanabiliriz.
What should we do to protect environment? Çevreyi korumak için ne yapmalıyız? Evet, environment yerine nature'da kullanabilirim. Doğa, çevre anlamlarına geliyor. We should recycle more. Daha fazla geri dönüşüm yapmalıyız Efecan. Recycle geri dönüştürmek demek. Mesela cycle olsaydı cycle bisiklet sürmek demek. Daha fazla geri dönüşüm yaparsak daha az ağaç kesilir. Doğa daha az kirlenir Efecan. Hayvanlar bu şekilde daha rahat yaşarlar. Şimdi ünitemizdeki benzer anlamlı kelimelere bakacağız Efecan. Prevent kelimesinin eş benzer anlamlısı stop, engellemek, durdurmak demek. Harm, zarar vermek demek. Damage ile aynı. Drought, shortage, kıtlık, kuraklık demek. Contamination, pollution, kirlilik demek. Jungle, forest, orman. Nature, environment, doğa, çevre. Earth, world, dünya, yeryüzü anlamına geliyor. Measure, precaution, önlem, tedbir demek. Mesela take measure, take measure diyor Efecan. Önlem almak demek. Pet, domesticated. Yani evcil hayvan, domesticated evcilleştirilmiş demek. Benzer anlamda. Reason, cause, sebep demek. Enormous, huge, giant, dev, kocaman anlamlarına geliyor. Efecan şimdi endangered ve dangerous kelimelerine bakalım. Bunlar çok karıştırıyor birbirine. Bu tehlike altında demek, bu tehlikeli demek. Yani tehlike altında, nesli tehlike altında yani. Mesela cheetahs, rhinos and koalas are endangered animals. Çitalar, gergedanlar ve koalalar nesli tehlike altındaki hayvanlardır Efecan. Tehlikeli dediğimizde Efecan, snakes, scorpions and spiders are dangerous animals because they are poisonous. Yılanlar, akrepler ve örümcekler tehlikeli hayvanlardır çünkü onlar zehirlidir. Ben korkarım yılanlardan, akreplerden. Akrep çok tehlikeli. Aydın'da bir sürü akrep var ya. Evet Efecan, Aydın'da çok akrep var değil mi? Köyde. Efecan, endangered ve extinct kelimelerini de karıştırma birbirine. Bu nesli tehlike altında demek. Bak yani dünyada bu hayvanlardan var ama artık azalmış. Tehdit altında, tehlike altında. Ama extinct olanlar artık nesli tükenmiş, bitmiş bunlar. Kim tüketmiş onları ya? İnsanlar yiyip bitirmiş mi? Tüketmiş mi? Hayır Efecan, yani bazılarının için diyebiliriz onu yani. İnsanlar için dinozorları yiyip mangal yapmadı insanlar yani. Dinozorlar insanları yer mangal yapar diyebiliriz yani. İnsanlar bu dodo kuşlarını o dönem insanlar avlamış, yaşam alanlarına zarar vererek bunların neslini tüketmiş olabilir. Ama dinozorlar farklı sebeplerle meteor çarpmış olabilir şeklinde farklı tartışmalar var dinozorların neslinin tükenmesiyle alakalı. Dinozorlar, dinosaurs and dodos are some of the extinct animals. Dinozorlar ve dodo kuşları nesli tükenmiş hayvanlardan bazılarıdır. Efecan, bu üç kelime yine denemelerde, sınavda çok karşına çıkar. Üçü çok karıştırılıyor birbirine. Dangerous, enormous, poisonous. Bak, okunuşları çok benziyor birbirine. Dangerous tehlikeli demek. Enormous dev, kocaman demek. Poisonous zehirli demek. Poison zehir demek zaten. Danger tehlike demek. Bunlardan türemiş yani.
Şimdi doğayı korumak için ya da vahşi hayatı, vahşi yaşamı korumak için neler yapmalıyız? Bunlarla ilgili cümleler yazalım. Sınavda ikinci yazılı özellikle çok çıkıyor bunlar Efecan. We should stop deforestation. Ormanların yok edilmesini durdurmalıyız. Küresel ısınmayı durdurmalıyız. Küresel ısınma sebebiyle ne yapıyor? Buzullar eriyor. Mesela kutup ayılarının yaşam alanları yok oluyor. Hayvanlara yardım etmeliyiz. We should help animals. We should make campaigns. Kampanyalar yapmalıyız, düzenlemeliyiz. Ormanları ve yaşam alanlarını korumalıyız. Vahşi yaşam hakkında insanları eğitmeliyiz. We should educate people about wildlife. We should stop hunting animals. Hayvanları avlamayı durdurmalıyız. We should vaccinate animals against diseases. Salgın hastalıklara karşı hayvanları aşılamalıyız. Tabii vahşi hayvanlar doğadaki hepsini tek tek yapamazsın ama belli nesli, yani nesli tehlike altındaki türlere yapılabilir bu Efecan. Peki neler yapmamalıyız, buna bakalım Efecan şimdi. Ya da öğretmenin diyebilir sana neler yapmamalıyız, neler yapmalıyız yaz diyebilir. Ağaçları kesmemeliyiz. Ormanları yok etmemeliyiz. Destroy, yok etmek. We shouldn't hunt animals. Hayvanları avlamamalıyız. We shouldn't damage habitats. Yaşam alanlarına zarar vermemeliyiz. We shouldn't pollute the nature. Doğayı kirletmemeliyiz ya da çöp atmamalıyız şeklinde daha başka örneklerde verebiliriz Efecan. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hepinize başarılar.